Hepiniz muhtemelen ünlü Norveçli ressam Edvard Munch'ın bin sekiz yüz doksan üçte yaptığı Çığlık isimli tablosunu bir yerlerde görmüş ya da duymuşsunuzdur. Denizle gökyüzünün iç içe geçtiği bir gün batımı manzarası ve iskelede yer alan o manzarayla kısmen iç içe geçmiş, çığlık atan hayaletimsi bir karakter. Yine muhtemelen hepiniz bin yedi yüzlü yıllarda yaşamış ünlü klasik müzik bestecisi Mozart'ı duymuş ve müziklerinden bir tanesinin en azından bir kısmını bir yerlerde dinlemişsinizdir. Peki daha önce hiç bir dünya klasiği olarak nitelendirilen bir kitap okudunuz mu? Örneğin Jules Verne'nin Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabı, Dostoyevski'nin Suç ve Ceza, Yer Altından Notlar kitapları gibi. Bu eserler birbirinden ayrı türler olsalar da bu eserleri bir araya getiren ve ortak kelime sanattır. Peki sanat nedir? Ney sanatın tanımına girer, ney sanatın tanımına girmez? Ve Türk toplumu tarafından pek önemsenmeyen, hatta pek çok insan tarafından gereksiz, zaman kaybı olarak görülen sanat, insanlık için yararlı bir şey midir? Yoksa gerçekten de gereksiz bir şey midir? Bu videoda bunu irdeleyeceğiz. Keyifli seyirler. Her insanın bir iç dünyası vardır. İç dünyası, hepimizin içimizde taşıdığı tüm düşünce ve görüşümüz, hayallerimiz, hayal gücümüz, dünyaya, olgulara ve nesnelere olan bakış açımızın bir araya gelerek oluşturduğu bir evrendir. İç dünyası en köhne, en paslanmış, en aptal bir ruha ve beyne sahip olan bir insanın bile derinlerinde bir yerlerde gömülü duran bir hazinedir. Biz yaşadıkça iç dünyamız da bizimle birlikte değişimlere uğrar, gelişir ya da körelir. Acı ve mutluluk, hayatın tüm güzellikleri ya da tüm ızdırapları, sevgi ve her şeye rağmen umut etmek, bunlar birbirlerinden çok farklı veya çok zıt duygular olsalar da bir araya gelerek insanlar için bir ruh ve bir iç dünyası inşa ederler.
Her bir yaşanmışlık ve her bir duygu iç dünyamızı yapılandırır. İç dünyamıza bir şeyler ekler ya da iç dünyamızdan bir şeyleri alıp götürür. İşte sanat da bir insanın hayal gücünü hem iç dünyasını hem de duygularının ve yaşanmışlıklarının iç dünyasına olan katkılarını dışa vurarak bir eser üretmesidir. Mesela tablosuna öfkeyi işlemek isteyen bir ressam, iç dünyasında öfke için yaptığı benzetmeyi ve iç dünyasında öfkeyi andıran renkleri tablosuna işler. Öfke deyince onun aklına kafasından siyah dumanlar çıkan ve hortumuyla ağaçları deviren bir fil, mor bulutlara sahip bir gökyüzü gelebilir. Ya da onun iç dünyasına göre koyu yeşil öfkenin rengine benziyor olabilir. İşte ressam da öfkeyi tablo haline getirirken iç dünyasındaki öfkenin görsel teslim edilişini dışa vurur. Videonun başında söz ettiğimiz resim varolumsal ızdırabı anlatmaktadır. Doğaya bilimsel bir gözle bakarsanız belki bir ateist olabilirsiniz. Ama doğaya sanatsal bir gözle bakarsanız gün batımının, ağaçların büyülü görüntüsünün ve o görüntünün rüzgarda sallanışının bir yaratıcının sanatı olduğunu hissedersiniz. Edebiyat da sanatın sözel bir dalıdır ve onu tanımlarken de sanatın tanımından yola çıkılmalıdır. Kimimiz edebiyatı şaşalı kelimeler kullanmak, şaşalı ve süslü cümlelerle okuyucunun kafasını karıştırmak gibi algılıyor olabilir. Edebiyat, kelimelerin cümledeki düzeninin, cümlelerin ve olayların akışının, yapılan benzetme ve betimlemelerin yazara özgü olduğu ve yazarın iç dünyasından parçalar taşıdığı bir yazı söz sanatıdır. Edebiyat, yazarın ruhunun cümlelerle dans edişidir. Biz uzaktaki tanıdıklarımızla iletişime geçmek için cep telefonlarını kullanırız. Sanatta da o cep telefonu bir sanat eseridir ve üreticisinin iç dünyasıyla alıcısı arasında bir iletişim kurdurur. Bir resme bakıp inceleyen, bir müziği dinleyen ya da bir kitabı okuyan, onun yaratıcısının iç dünyasından parçalar alır ve bu edinimle kendi beyni gelişir.
Günümüzde pek çok şey sanatın tanımına sokulmaya çalışılmaktadır. Ve sanatla zanaat çokça karıştırılmaktadır. Sanat, bir insanın iç dünyasıyla, hayal gücüyle bir şeyler üretmesiyken, zanaat ise bir insanın el becerisiyle, yeteneğiyle bir şeyler üretmesidir. Her sanatın içinde bir zanaat vardır. Örneğin ressamlık için sadece iç dünya değil, el becerisi de önemlidir. Ama her zanaatın içinde bir sanat yoktur. Mesela yemek yapmak sanattır derler. Hayır, yemek yapmak sanat değil, zanaattır. Ama bunun bir istisnası vardır. Mesela ezberleri bozarak tamamen kendine özgü bir masa sunumu hazırlıyorsan, çok farklı sebzelerden hiç tadılmamış bir yemek yapmaya çalışıyorsan ya da şef tabakları gibi tamamen kendine özgü bir görünüme sahip bir yemek yaptıysan, bu tamamen ya da kısmen de olsa bir sanattır. Çünkü o yemeğe ya da sunuma kendi iç dünyandan bir parça bırakıyorsun. Ama internetten bulduğun ya da annenden öğrendiğin bir tarifle mercimek çorbası yapıyorsan bu sanat değildir. Yine günümüzde ChatGPT denilen bir yapay zeka meydana çıktı. Bunun iş dünyasında elbette ki faydaları olabilir. Ama günümüz dünyası bu robotun yaptıklarına sanat diyerek sanata bu zamana kadar yapılmamış bir hakarette bulunmuştur. ChatGPT'nin yaptıkları bir robotun insan olan sanatçının yayınlarından veri toplayarak yarattığı sanatımsı çöplerdir. Bu asla bir insanın emeğiyle ve ruhuyla çıkardığı ve tamamen ona özgü olan bir sanat eseriyle kıyaslanamaz. İnsanlık bunu yaparsa bu sanatın bitişi olur ve sanata bu zamana kadar vurulmamış bir darbe vurulmuş olur. Gelelim son konumuza. Peki sanat insan hayatı için gerekli midir? Eğer sanat insan hayatı için gereksizse, insanın hayatı sadece para kazanmaktan, yemek yemekten mi ibarettir? İnsan hayatı sadece istatistiklerden, iki kere ikinin dört oluşundan ve maddiyattan ibaret olan bir robot mudur? Mutluluğun, şiddetin olmamasının ve insanların birbirini anladığı insan ilişkilerinin insan hayatında yeri yok mudur?
Binaların sanattan ve zevkten yoksun mimarlar ya da müteahhitler tarafından sadece maddiyat düşünülerek yapıldığı bir şehirde, hele ki hiç yeşil alan yoksa, insanlar nasıl mutlu olabilir? Sanatla ilgilenen, kitap okuyan bir insan, farklı insanların iç dünyasından deneyimler kazanır. İlişkilerde daha empati duyma ve karşısındakini daha iyi anlama, daha iyi dinleme becerisi kazanır. Ayrıca düşünceleri gelişir ve daha basma kalıp düşünmek yerine daha yaratıcı, daha farklı, daha vizyonlu bir düşünme yapısına sahip olur ve bunun bir insanın hayatında yaratacağı değişim yadsınamazdır. Sanat ve bilim birbirine çok zıt görünebilirler. Ancak aslında sanat da bilime ve iş dünyasına da dolaylı olarak katkı sunar. Mesela benim ampulü icat etmem için ya da benim insan hayatına yararlı olan ancak daha önce hiç düşünülmemiş bir girişimcilik fikrini ortaya atmam için iki kere iki dörtü bilmem, fizik, kimya, biyoloji, ekonomi bilmem yetmez. Her şeyden önce benim farklı düşünen, yaratıcı düşünen ve hayal gücü yüksek olan bir beyne ihtiyacım var. İşte bunu da bana okuduğum kitaplar ve iç içe olduğum diğer sanat eserleri sağlar. İnsan beynine en yararlı sanat eseri ise kitaptır. Kitapta iç dünyasının dışa vuruluşunda bir sınır yoktur ve kitaplar aynı zamanda sadece yazarın iç dünyasından değil, yazarın yaşadığı zamandan ve toplumdan da parçalar taşır ve farklı kültürleri öğrenmenizi sağlar. Türk toplumunda sanatsal faaliyet çok düşük seviyededir. Düzenli kitap okuyanların oranı bir istatistiğe göre yüzde bir bile değildir. Müzik, popüler film ve diziler haricindeki diğer tüm sanatsal aktivitelerde de durum farksızdır. Ki günümüz Türk dizilerinin çoğu kesinlikle sanat eseri değildir. Çünkü her birinin senaryosu diğerlerinin kopyasıdır. O senaryolar belirlenirken sanat değil, toplumun izleme faktörü düşünülür. Sonra da Batılıların yaptığı filmlere bakıp bu yabancılarda da ne kafa var ya deriz. Yine icatların pek çoğu da Batılılardan çıkmıştır.
Onlardaki bu kafayı yaratan şey ise Avrupa'nın antik dönemlerden beri sanatla, heykellerle ve resimlerle haşır neşir olmaları ve özellikle Rönesans devriminden sonra kitapların sayısının ve kitap okuma oranlarının artmasıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kahve Kokan Hikayeler kanalımda bunun gibi kimi sizin ufkunuzu açacak, kimi sizi korkutacak çok farklı hikayeler, yazılar paylaşıyorum. <laughs> Bu arada <laughs> sen de mi bir şeyler demek istiyorsun videoya? Şanslı ismi. <laughs> Bir sonraki videolarımdan ilk defa haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Kanalımdaki hikayeler her birini kendim kurguladığım birer sanat eseridir. Bu emeğimin karşılığı olarak abone olmanız beni çok mutlu edecektir.